Zeytin ne yapıyoruz Murat abi? Zeytinleri de koyacak mıyız? Çok fazla çünkü zeytin. Çok büyük ya.
Başkanım yağ veriyor.
Madem televizyona çıkacak, trolleyecek misin beni abi?
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Köln Bölge Başkanı Selahattin Demirci. Öncelikle hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. İçerisinde bulunduğumuz, başlamış olduğumuz Ramazanımız hayırlı, bereketli olsun. Cenab-ı Hak bayrama ulaşmayı ve hastalıklardan da arınmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Şu an bölge merkezimizin salonundayız. Hummalı bir çalışma var. Kardeşlerimiz canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Biz Hasene İnsani Yardım Teşkilatımızın öncülüğünde imkanın varsa ver, ihtiyacın varsa al aksiyonuyla bir çalışma başlattık. Köln bölgemiz proje bölge olarak tespit edildi. Biz de bu minvalde iş adamlarımızdan, Allah onlardan razı olsun, gelen erzakı burada gençlerimizle birlikte, kardeşlerimizle birlikte paketliyoruz ve ihtiyacı olanlara inşallah şubelerimiz vasıtasıyla ulaştıracağız. Bu vesileyle bizlere bu konuda ihtiyaç sahipleriyle buluşmamıza vesile olan tüm destek veren kardeşlerimizden, iş adamlarımızdan razı olsun Rabbim diye dua ediyoruz. Aynı zamanda şu çalışmanın içerisinde bulunan, emeği geçen tüm kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Ve bu vesileyle Ramazan ayı infak ayıdır. Ramazan ayı aynı zamanda fedakarlık ayıdır. Üzerimize vecibe olan, üzerimize farz olan zekatlarımızı, üzerimize vacip olan fitrelerimizi de unutmadan inşallah en kısa zamanda vererek bir güzelliğe daha vesile olalım. İhtiyaç sahiplerini, daha doğrusu bizi bekleyenleri bekletmeyelim. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, şu gördüğünüz resim sadece Ramazan ayına has değil. Biz bunu senenin içerisinde çeşitli kampanyalar vesilesiyle sadece Avrupa'da değil, dünyanın birçok ülkesinde Hasene aracılığıyla, Hasene Derneğimiz aracılığıyla gerçekleştirmekteyiz. Rabbim yine tekrar verenlerden, emeği geçenlerden razı olsun. Şu an Ramazan içerisindeyiz. Ramazan içerisinde farklı bir aksiyonumuz var. Farklı bir kampanyamız var. Fitre zekat kampanyamız var. Ve bu vesileyle Şu anda üzerinde bulunduğumuz salgından dolayı camilerimiz maalesef kapalı. Camilerimizde cemaatle buluşmadan mahrumuz, teravihlerden mahrumuz, cuma namazlarından mahrumuz ve dolayısıyla bazı nimetlerden mahrum kaldık. Bu istiyoruz ki fitre zekat kampanyamız kesintiye uğramasın. Her sene olduğu gibi bizleri dört gözle bekleyenler var. Bekleyenleri bekletmemek adına gerek online gerekse zarflarımızı camilerimize, şubelerimize teslim etmek suretiyle bu vazifeyi bir an önce icra ederek inşallah bizi bekleyenleri bekletmeden bu vazifeyi, bu farziyeti, bu vücubiyeti yerine getirmiş olalım. Allah hepinizden razı olsun. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Cenab-ı Hak fitrelerinizi, zekatlarınızı, oruçlarınızı ve teravih namazlarınızı, her güzelliğinizi kabul eylesin.
Teilweise lagern wir hier was ein, weil wir hier ein zentrales Lager haben. Kommen auch kleinere Tafeln hin, die wir
Aber am Wochenende arbeite ich nicht.
Nur in der Woche Freitag.
Genau, Tafel e.V. Wir haben auch Berlin jetzt gespendet, in Frankfurt. Jetzt mal
İzzet Berktaş.
İzzet Bey, bugün bir anlatır mısınız? Ne yaptınız? Bir sizden dinleyelim.
Bugün Fatih Camii'mize gittik. Nipesstraße. Ehrenfeld'e gittik. Oralara yardımları dağıttık. Bugün de şu anda da Almanya'nın Tafel Derneği'ne geldik. Tafel Derneği'ne de ihtiyaç sahiplerine yardımları verdik. Şimdi işimiz bitti.
Özellikle Hasene İnsani Yardım Derneği olarak Kumanya kampanyamızdan Türkiye'de de bağışta bulunmuş olduk. Türkiye'deki Hasene Sosyal Yardımlaşma Derneğimize aktarmış olduğumuz 10 milyon inşallah hem yerel halkımıza, yerel vatandaşımıza hem de mültecilere dağıtılmak üzere aktarılmış durumda. Amacımız